Bir havayolu firması bayram nedeniyle uçak bileti fiyatlarında artış yapmıştır. Bu durumda biletli yolcu sayısı %20 ile 25 arasında azalış göstermesine rağmen firma bilet satışlarında ilk duruma göre %20 daha fazla gelir elde ediyor. Buna göre bu havayolu firmasının uçak bilet fiyatlarının yaptığı artış hangi oranlar arasında kalır? Şimdi şöyle yapalım işlem kolaylığı için. Mesela yolcu sayısına 100 desek, bilet fiyatlarına da 100 TL desek. Şimdi burada gelirimizden de bahsediyor. Gelirle ilgili de bilgi vermiş. O zaman gelir için de %100'ü çarptığımız zaman burada 10.000 TL'de gelir var. Şimdi burada biletli yolcu sayısının %20 ile 25 arasında bir azalış olmuş. Yani 100'ün %20'si azaldığında 80, 25 azalsaydı 75. Dolayısıyla 75 ile 80 arasında bir azalma var 100 kişide. Daha sonra gelirde de %20 daha fazla olmuş. Şimdi bileti bilmiyoruz ama gelirin 10.000 TL iken 10.000'in %20'sini aldığımız zaman 2.000 TL daha fazla. Yani 12.000 TL geliri olmuş. Buna göre bu havayolu firmasının uçak bileti fiyatlarını, şimdi yolcu sayısını biliyoruz, geliri biliyoruz. O zaman bilet fiyatını bulabilmemiz için şöyle diyelim. Bilet fiyatı için de geliri yani 12.000 TL'yi 80'e böldüğümüz zaman bilet fiyatını, aynı şekilde 12.000 TL'yi kişi sayısı yani yolcu sayısı 75 de kalabilirdi. 80 ile 75 arasında. 12.000'i 75'e böldüğümüz zaman yine aynı şekilde bilet fiyatı. Dolayısıyla buradan böldüğümüz zaman 150 TL geliyor. Burasını böldüğümüz zaman da 160 TL geldi. Dolayısıyla bilet fiyatı 150 TL ile 160 TL arasında oldu. Normalde bilet fiyatı 100 TL iken 150 TL olacaksa %50 artış var. 100 TL iken 160 TL olacaksa %60 artış var. Dolayısıyla bilet fiyatlarının yaptığı artış %50 ile %60 arasında kalacaktır diyoruz.